Günaydın. BIST yüz endeksi Cuma gününü yüzde bir virgül otuz yedi oranında değer kaybı ile on bin yüz otuz sekiz virgül doksan yedi puandan tamamladı. Gün sonunda işlem hacmi yetmiş bir virgül üç milyar T L oldu. Hisse bazlı T A V Havalimanları, Miatek, Froto endekse katkı sağlarken Akbank, İş C T R, BİMAŞ endeksi baskılayan tarafta yer aldı. Haftalık bazda BIST yüz endeksi yüzde iki virgül elli bir, bankacılık endeksi yüzde altı virgül sıfır iki, sanayi endeksi yüzde iki virgül kırk değer kaybetti. Haftanın son işlem gününde bankacılık endeksinde yükselen kanal alt bandı aşağısında satışlar hız kazandı. BIST yüz endeksinde yeni haftaya tepki alımlarıyla artı yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste geçtiğimiz hafta önemli bir eşik olarak takip ettiğimiz elli günlük ağırlıklı ortalama aşağı yönde geçildi. Yeni haftada on bin iki yüz yetmiş ve üzerinde kapanışlar alınması halinde yukarı yönde on bin üç yüz elli ve on bin beş yüz dirençleri hedeflenebilir. Aşağı yönlü hareketlerde on bin desteği kritik eşik olup bu seviye aşağısına geri çekilmelerde dokuz bin dokuz yüz ve dokuz bin sekiz yüz destekleri izlenebilir. Teknik takip listemizde yer alan hisseler Coca-Cola, Doğan Holding, Pegasus ve Toaso. Bu hafta yurt içinde Doğan Holding, Kalkim, Koza, Park Elektrik Madenciliğin finansal sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Bugün ise küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde New York Fed tüketici enflasyon beklentileri anketi, Euro bölgesinde Sentix yatırımcı güveni ve Almanya'da Bundesbank Başkanı Nagel'in konuşması takip edilecek. Yurt içinde ise bugün sanayi üretimi ile ödemeler dengesi istatistikleri takip edilecek. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.